Evlendikleri için tebrik ediyoruz. Daha sonra da onlar adına sizlere böyle onların böyle güzel bir günlerinde geldiğiniz için teşekkür ediyoruz gene. Biliyorsunuz ki ailenin, toplumun en küçük çekirdeğini aile oluşturur. Ailenin temeli ne kadar sağlam ve güvenilir olursa o toplumda o şekilde güvenilir bir toplum haline gelir. Onun için aile bireylerinin birbirine karşı daima saygıdan ve birbirlerine karşı olan kusurlarını görmemezlikten gelmeleri gerekmekte. Ancak bu şekilde birbirlerine karşı bu aile yaşamını, bu geçim durumlarını devam ettirmiş olurlar. İşte bu nişanlılık dönemi de kurulacak olan bu aile yuvasının her iki tarafa da tanışmayan, daha birbirlerini tam olarak bilmeyen bu iki ailenin tanışma fırsatı verildiği bir dönemdir. Her ne kadar bu dönemi iyi değerlendirirse iki tarafta, gerek kız ve erkek olarak, gerek iki aile olarak o derece birbirlerini daha iyi tanımış olurlar, daha iyi birbirlerini güvenini sağlamış olurlar. Onun için bu nişanlılık döneminde birbirlerinize karşı açık sözlü olun. Birbirlerinizi daima yanlışlarınızı görmemezlikten ama birbirlerinize dürüst olmayı daima ön planda tutun. Yarın ileride doğabilecek yanlışlıkları daha önceden birbirlerinize açık ve seçik bir şekilde anlatırsanız kurulacak olan yuvanın daha sağlıklı bir yuva haline gelmesini sağlamış olursunuz. Aslında böyle bir önemli görevi büyüklerim varken bana yaptırıyorlar. Artık kendilerine teşekkür ediyorum tekrar. Büyüklerimden de kusura bakmayın diyorum. Herhalde bana takdim ettiler. Şu şekilde mi arkadaşlar? Biz bu görevi bırakalı bayağı oldu.
Bu nimet.
Bilmez.
<laughs>
Yanlış şey yapmadan madem böyle derseniz.
Bakar mısınız ikiniz de? Karşıya bakın.
Evet. Allah her iki genç kardeşimizi de bu önemli uzun yolda yardımcısı olsun.
Amin.
Allah bu olayı tamamına erdirsin.
Amin.
Bu inşallah bu mutluluk daim olur arkadaşlar.
Amin.
Gerçi makas keskin değil ama biz keselim ayıralım biz bunu.
Kes.
Neyse hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.